Evet, merhaba arkadaşlar. Çoğumuzun bildiği ama birçok arkadaşımız da bilmediği ufak şeylerden başlayacağız. Mesela en önce metamask cüzdanı nedir, nasıl kurulur, nasıl yönetilir? Hemen metamask kurulumu için ne yapacağız? Google'a giriyoruz. Metamask yazıyoruz. Metamask çıktığı zaman MetaMask.io'nun kendi sitesine tıklıyoruz. Download diyoruz. Burada bakın Chrome için sekmesi var zaten. Install MetaMask for Chrome diyor. Buraya tıklıyoruz. Hemen geldi. Chrome'a ekle diyoruz. Uzantıyı ekliyoruz. Denetliyor. Ekleyecek. Bu videoda sadece MetaMask'ı, daha sonra diğer videolarda da ufak ufak diğer şeylerden bahsedeceğiz. Hemen geldi ekranımız. MetaMask'a hoş geldiniz dedi. Başlayalım. Şimdi hiç cüzdanımız yok diyelim. Get Setup bir tane diyoruz. Agree. Bir parola belirliyoruz. Unutmayacağınız bir parola olsun tabii ki. Kabul ediyoruz şartları. Burada sonrakine tıklıyoruz. Bu önemli. Click here to reveal secret words diyor. Bu sizin her şeyiniz. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 10, 12 tane kelime bir daha cüzdan yüklediğiniz zaman cüzdanınıza ulaşmanız için gereken her şey bu. Bunu mutlaka kopyalayın. Ekran resmini çekin. Çünkü her zaman lazım olacak size. Yeni bir bilgisayar alabilirsiniz. Yeni bir bilgisayarınız çökebilir. Her şey olabilir. Ya da telefonunuza kurmak istersiniz. Ya da iş yerinizdeki bilgisayara kurmak istersiniz. Aynı cüzdanı bu kelimelerle kurabileceksiniz. Sonraki diyoruz. Şimdi bizi confirm ettirmeye çalışıyor. Onu da şöyle yapalım. Pardon, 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 özür dilerim. Şunu kapatalım. Artık buraya gelelim. MetaMask download'umuzda işimiz bitti. Şunu şöyle yapalım. Bunu seçelim. Neymiş bu? Ben bu cüzdanı kullanmayacağım için açık açık gösteriyorum size. Obtain across SOC enable. Buradan sıralayacağız şimdi sırasıyla. Obtain across SOC enable. Bizim not aldığımızı şey yapmak istiyor, onaylamak istiyor. Not linear physical body count. Not Linear Physical Body Cam. Diyelim ki burada yanlış girdiniz. Mesela margin girdiniz. Bakın şunu tutarak şöyle çekerek bunları değiştirebiliyorsunuz. Cam'dan sonra gerçi margin geliyormuş. Şans. Case improve. Case improve dedik. Onayladık. Congratulations. Bir cüzdanımız var şu anda. Şimdi dediğim gibi bu lütfen şu 12 Word'ü unutmayalım. Çok ama çok önemli bu. Cüzdan ilk kurduğumuzda Ethereum ağı ile geliyor. Biz en çok aslına bakarsanız Binance Smart Chain ağını kullanacağız. Bunun ayarlaması işte tek tek girmekle uğraşmak yerine bir site vardı. İsmi neydi? Token Magic App. Token Magic. Bu linkleri ben videonun altına yazacağım. Bu bizim işimizi acayip kolaylaştıracak arkadaşlar. Token Magic App. Şimdi bakın şurada bizim MetaMask'imizi iğneye basarak yukarıya aldık. Şimdi buraya önce connect diyoruz wallet'ımızı. Metamask wallet'ımız bağlanmak istiyor. Sonra connect ve bu sitemize bağlandı. Diğer sitelere de böyle bağlanacaksınız. Mesela hemen biz Binance Smart Chain ağı burada görüyorsunuz. Add diyoruz. Çok kolay bir şekilde Approve ve Binance Smart Chain ağını kurduk. Hiç uğraşmadan müthiş kolay oldu. Acayip güzel bir site. Sen daha önce nerelerdeydin? Şimdi Avalanche'ı da kuralım. İleride lazım olur. Approve, Switch Network. Avalanche ağımızı kuramadı. Bakalım. Avalanche ağımızı kurmuş. Kurmuş. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Küçültelim şunu. Metamask cüzdanında bu tilki ikonuna bastığımız zaman bakın burada Avalanche ağındayız. Avalanche ağını kullanacağımız zaman bunu geçeceğiz. Daha çok Binance Smart Chain'i kullanacağız. Binance Smart Chain'de kalsın mesela BSC ağında. Burada bulunsun. O zaman buna şey eklemeyi de gösterelim. Mesela token ya da coin eklemeyi de gösterelim. Arkadaşlar her zaman Coin Market Cap gibi, efendime söyleyeyim CoinGecko gibi kendini kanıtlamış siteleri kullanın mutlaka. Çünkü çok büyük kandırmalar yapıyorlar. Mesela bakın buradan bir tane coin arayalım. Diyelim ki ne ekleyeceğiz? G coin ekleyeceğiz. G2 seçtik.
Şimdi şurada dikkat ederseniz Ethereum adresi diyor. Bakın. Biz ama Binance Smart Chain eklemek istiyoruz. More diyoruz. Bakın More'un altında Binance Smart Chain var. Tilkiye dokunduğumuz zaman otomatik olarak G2 bize jeton ekledi dedik. Ekledi. Binance Smart Chain ağımızda G var. Peki olmasaydı o tilki resmi ne yapacaktık? Mesela başka bir şey bulalım. Ne bulalım? Roca Avax ağında ne diyelim? Ne diyelim? Şimdi CoinMarketCap'i açalım. Oradan bir şey ekleyelim. Shiba Inu mesela. Shiba Inu. Bu da Ethereum ağındaymış. Gene CoinMarketCap'i açalım. Litecoin. Binance Smart Chain ağında. Bakın burada mesela o tilki resmi yok işimizi kolaylaştıran. Ne yapacağız? Şuradaki iki tane kare var. Copy adres diyor. Tıklayacağız. Hemen burada bakın copy yazdı. Yani kopyaladı. Açacağız cüzdanımızı. Aşağı ineceğiz. Import token, yani token'ı import edeceğiz. Adresi, demin kopyaladığımız adresi yapıştıracağız. Bakın zaten hemen LTC ve ondalık hassasiyetini gördü. Add diyeceğiz. Evet, LTC token geldi. Import token diyeceğiz ve LTC'miz eklendi. Buradan tekrar account'umuza dönebiliriz. Böylece LTC eklenmiş oldu. Cüzdan kurulumu, cüzdan yönetimi, eklemesi bu şekilde yapılıyor. Diğer videolarda da başka şekillerde gene bunu da ilerleteceğiz. Yani başka şeyler de göstereceğim. Ama ana teması bu arkadaşlar. İnşallah rahat bir şekilde siz de yaparsınız bundan sonra. Kolay gelsin diyorum sizlere.